Saygıdeğer Abanalı, Bozkurtlu, Kastamonulu hemşehrilerimiz, geçmiş olsun. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, otobüs güzergahını biraz daha yardımcı olmanızı açmak için yardımcı olmanızı rica ediyorum.
Sel afeti, sel felaketi sebebiyle ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm yakınlarımıza, milletimize başsağlığı diliyorum. Ama Abana'da bu felakette maalesef mağdur oldu. Sizi selamlamadan geçmeyeyim istedim. Ve şunu çok açık net söylüyorum. Bizler Allah'ın izniyle bu afetleri de aşacağız. Ve ne gerekiyorsa devlet olarak elimizden geleni süratle yapıp inşallah hep söyleriz ya, küllerimizden inşallah yeniden ayağa kalkacağız. Hiç merak etmeyin. Evelallah bu millet hiçbir zaman çömelmedi.
Yine çömelmeyeceğiz. Bu devlet hiçbir zaman çökmedi, yıkılmadı, yine yıkılmayacağız. Ve süratle de inşallah en kısa zamanda bütün mağduriyetleri gidermenin gayreti içerisinde olacağız. Bugün İçişleri Bakanım, Ulaştırma Bakanım, Çevre Şehircilik Bakanım hep birlikte buradayız. Ve yerinde değerlendirmeyi yapacağız. Ve diğer bölgelerde de yine aynı şekilde bakan arkadaşlarım var. Bartın'da var. Ve milletvekili arkadaşlarımızla beraber bölgedeyiz. Ve buralardaki tespitleri yaptıktan sonra da adımlarımızı atacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Tekrar cumanız mübarek olsun.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cuma namazını Bozkurt'ta kılacağımız için çok fazla kalamıyoruz. Hızlı hareket etmek zorundayız. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, siz saygıdeğer hemşehrilerimizi